Merhaba arkadaşlar, Eften Püften kanalına hoş geldiniz. Ben bu kanalın yeni yöneticilerinden biriyim. Ka- Şimdi karşınızda ee, bir madde yapacağız. Bu madde mısır nişastası ve suyla birleşince değişik bir şey oluyor. Ee, şimdi başlayalım. Öncelikle mısır nişastamızı bir kabın içine boşaltalım. Pudra şekerine benziyor biraz. Şöyle hepsini dökelim. Bu mısır nişastasını çoğu markette bulabilirsiniz. Ucuz bir şey. Sonra bir bardak suyumuzu içine döküyoruz. Sonra daldırıyoruz arkadaşlar. İyice yoğuruyoruz. Arkadaşlar bu madde uygulandığı şeyde bu su yetmedi galiba. Uygulandığı kuvvette sertleşen bir sıvı. O yüzden yoğurması da zor birazcık. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle elime alıyorum. Sıkıyorum. Bıraktığımda eriyor. Çok sevebileceğiniz bir madde. Yerden kaldırması da zor. Görüyorsunuz. Şimdi yumruk atacağım. Ve bir gram bile girmeyecek içine. Gördünüz. Şimdi yorum atacaklar. Girdi ama ben kendimi bıraktığım için girdi. Bakın. Parmaklarımı bırakıyorum. Kendi kendine batıyor. Şöyle kaldıralım içinden. Çok eğlenceli oyun hamuru gibi ama görüyorsunuz. Bir şeye benziyor ama bunu siz daha iyi bilirsiniz gerçi. Şu kenarda kalmış.
Birazcık daha su ekledik. Şimdi bir daha göstereceğim size. Gördüğünüz şöyle sıkıyorum elimde. Çiğ köfte gibi. Bıraktığımda tekrar eski kıvamına geliyor. Aslında bu yabancı ülkelerde ki çocukların anaokulunda öğretilen bir deney. Biz daha bu yaşımızda öğrendik. Şöyle sıkalım. Bıraktığımızdan eriyor gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.